Herkese selam Oyun Aşkı takipçileri. Bugünkü bölümümüzde size değişik oyunların, e, değişik oyunlar serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. E, bugünkü bölümümüzde değişik oyunlara e, oynuyoruz. Öyle. Hemen bir dakika. Şimdi şuraya geldik, tamam mı? Kasiyerle konuş diyor. Konuşalım.
Welcome, buddy. How can I help you?
Bakalım konuşsun. Anlamıyorum şey. <laughs> Ben şu oyunun sesini biraz kısmam lazım.
Okay, the membership is one hundred and thirty-five.
Çok fazla var. Ver lan şu parayı. Ya abi şu telefonu ay ee, şey sesini kısmam lazım da telefonu aç.
Okay.
Ya oyun sesini nereden kısıyoruz? Uh.
Hi, hi.
Hah, telefon. Bir dakika dur, bir dakika arkadaşlar. Optimus.
All right, you got enough self-esteem to call your dad and get some money so you can get big!
Tamam. Hay abi. Dur. kırk yeter. Medium et, e, grafikler açısından medium iyidir. E, şimdi e, ba babayı arayacakmışız. Arkadaşlar burada e, ekranın tamamını görmüyorsunuz çünkü biraz küçülttüm. Önemli yerleri görün. Şu an paramız altmış beş, ben size söyleyeceğim. Para versen diyor.
You idiot. Why don't you get a job?
Git işinden oldu bir şey bir şey bir şey diyor. Herhalde. Verdi bayağı yüz altmış beş lira paramız oldu. Tamam tamam biliyoruz. Şimdi şuradan sos sosyalden ya tamam biliyoruz. Ekle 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 ekle. Tamam mı? Update bir şey yok, tamam. Ha biraz ben bu şey lova alayım ya.
Yani grafikleri çünkü arkadaşlar hani telefonda falan geçerken kasıyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ee, telefonu kapatabiliriz. Popülerliğimiz yüzde iki, yüzde üç arttı. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmeye çalışmayacağım çünkü hani size bir ee, şey olarak gelsin istedim. Yani
Excuse me, do you have a boyfriend? Sorry, I'm working.
işte mesela kas yüzde üç olacak. E, şimdi sen bana tıkla, protein tozu var kardeş. yüz ellilik. yüz ellilik nereden çıktı lan? elli T L.
Hi, hi.
Bir de uf uf yeah. Hadi ah Allah gidemiyor ah.
Let's do this.
Abi kızın götü çok güzel, uf fena. Hadi. Ya abi bununla çıkmak zorunda mıyız ya? Ey tipe bak.
Want to go out for a drink?
Allah çarpmış peygamber rovaşat. Iy. Uy.
Well, if you want to.
Iy. Uy, iğrenç. E, e, bu ne? Hayır bir şey ha, açıldı. Burada ne var? Burada ne var? Ha, sen protein tozu satıyordun.
Want some real big gains?
Tamam bir dakika dur. Ha, şu bitsin. Senden şimdi
Want some real big gains?
protein tozu. Ay, tıklayamıyorum. Ya arkadaşlar siz öneririm bunu da yapın. Onlar biraz zor, ben bunu yapıyorum. Bir de bunu yapmadım ilk başta. Abi adamın kostuna bak ya. Kırık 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 kırık. Aa!
Let's do this.
Kas. Uf, adamımız kaslı olmuyor şu. Facecam koysaydım keşke ya. Facecam'ı unuttuk. Şimdi ee, gidelim. O hop şuradan abi dur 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 protein tozu bitecek. O kadar para verdik. Hayır, protein tozunu bitir. Protein. Daha çubuğu kaldırmakta zorluk çekiyor lan bu adam ha. Bir tane şey koydu ağırlık. Şimdi hemen babadan para isteyelim. Baba parası yiyoruz tabii ki. Her zamanki gibi baba parası yiyoruz. <laughs> beş beş beş.
Uh, I need cash to be more hot, you know.
Oh crap, I wish I had never met your mother.
Annenden bir şey bir şey bir şey. Bir şey değil. Oo, dört yüz beş liramız oldu. Yeah. O sekiz yüz on beş liramız olmuş lan, pardon. Oo, bir dakika yapalım, protein tozu bitmeden. yüzde on üç oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir yere gidecektim. Bir dakika. Uf, uf, uf. Abla sen çok fenasın ya abla.
Hey, want a look that will wipe out the competition?
Abla sen çok güzelsin. Neyse. Şuradan hemen saç alalım. Hepsini alacak zaten. Allah ne oldu lan? Aa, kaydı. Tipe bak Allah. Ya tipimize bak ya. Aslında böyle de idare ederiz. Sen, sen benimle çıkmak ister misin? Böyle de idare ederiz yani. Hani.
Hi, sweetie, I can like your hair and
Böyle de idare edebiliriz yani. Hani böyle de idare edebilirim ben. Edebiliriz yani. Edebilirim değil, edebiliriz. Allah belamızı versin, şu saça bak. Uy, değişti değişti değişti.
Hey, want a look that will wipe out the competition?
Ee, bir de şu altta skin ne? Oo, sivicilerden o. Sivicem yok oğlum. Aslında böyle değil ha, dudaklara.
Damn, this place is filled with chicks. I must be perfect before I meet them.
Ne oldu? Oha! Yüz. Klik klik. Abi protein tozu almadım ki. Protein tozu almadım ben. Protein tozu alayım. Yok kaç dakika oldu lan? Ee, olmazsa arkadaşlar ee, hani ben bu şeyleri keserim bazı yerleri.
Hey, want some real big gains?
Hadi. Şu protein tozu bitsin arkadaşlar. Ben ee, keseyim bir videoyu, ara sıra açarım. Şu protein tozumuz bitsin mi? Kırık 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 kırık. Vaa, kas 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 kas. Kas yapıyoruz. Biz kas kaslı kaslı çocuğuz oğlum, bizi hayırdır siz. Biz Antep çocuğuyuz la. Hadi hadi. Devam et. Vaa, kas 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 kas. Kas istiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar ee, konumuzdayken hemen bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir teamim var artık. Team'e katıldım. Team Hulk adında. Ay Hulk nerede? Team Master. Team Master adında bir e, team'e katıldım arkadaşlar. Bu team ne mi işe yarıyor arkadaşlar? Yani e, kanalınız düşük abone ise kanalınıza e, yardımcı oluyor. E, öyle diyeyim. Katılmak isterseniz videonun açıklama kısmına koyacağım. Team'a güzel, hani iyidir. Ee, Skype adresleri var, oradan ulaşabilirsiniz. Hakkında kısmında yazar Team Master'ın. Ben linkleri koyarım altına videonun. Ee, öyle. Şimdi e, ben videoyu keseyim arkadaşlar. Ee, geldim. Biraz daha geçmiş haliyle gelelim. Evet arkadaşlar. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an ben baya bir geliştim. E, geliştirdim. kırk bir, kırk üç vesaire. Hani bayağı değil, o kadar da fazla değil. Şu kızı alabilecek miyiz? Bakalım. He, hadi bakalım. Flirt.
Hey, how are you, girl? Uh, you got beautiful behind. I mean, face, face, sorry.
Hadi be.
My name is Big Vince.
Takmıyor lan kız bize.
I'll let you guess why they call me Big. Do you got a name?
Kız takmıyor lan bize.
Hey, leave some water for the fishes. <laughs>
Üh! Sen o kadar o kadar bile değilsin lan. Dur, yanlış yere gittik. Şuraya gir. Bak şu kızı almaya deneyeceğim bu kız arkadaşlar, hadi.
Hello, cutie. Wanna help me with my flexibility?
Aha bak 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 nasıl kaçıyor.
Yeah,
Bak bak.
I'll need you to push my legs behind my head.
I can do that, like, yeah.
Oh yeah man. Oh. Yes, aldık.
Ee, yeni şeylere... Bu ne? Buraya nere? Yok oraya nere? Orada ne var? Orada ne var? O. O. Of. Sen ne istiyorsun? Ben senin için alırım memeni.
Hi, guys. Hey, thanks again. Uh, feeling great? Yeah, like always. Pow!
Cool, cool. Uh, and you, Shanna, you're pretty hot today. Whatever.
elli kas ve kırk beş şey istiyor. Evet, e, hemen şuradan. E, evet nerede çıktı lan? Bir an videoyu durduracaktım, kabul ediyorum ama. Bir de şuradan sosyalliğimizi vesaireyi geliştirelim hemen. Geliştir, geliştir, geliştir. Ee, sonra şuradan update, şunu Twitter'a at.
No brains, no brains. I see that at the gym.
Ee, şuradan hemen tişört vesaire alalım arkadaşlar. Ee, equip, equip. Açılmamış mı tişört? Pantolon açılmış mı? Ya bu mu havalı? Allah'ını seversen bu mu havalı? Allah'ım giydiğim şeye bak ya. Bacak kasımız olsa bari ya. Hadi. Şuradan. Ee, telefona mesaj geldi. Neyse ee, boş ver onu. Bakın bakalım bakalım tamam. Sonra sosyal medyaya girelim. Ekle. Ekle.
two twenty pounds is my next challenge. T G I F is for pussies, U B D W is the way.
I'm now single, ladies.
Upper body day workout.
Who will be the
Lucky one.
Hızlıca kabul ettik. Add friends. Update bir şey yok. Bir şey yok mu? Hadi. Popülerliğimizi vesaire arttıralım. Bayağı bir popülerliğimizi arttığını düşünüyorum. Dediğim gibi bayağı bir artmış. Bizim adam altmışı görünce böyle uh uh yapmaya başladı. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan ee, şeye gideceğim. Bay biraz daha bronzlaşalım. Bronzlaş. Şuradan sivilce
Hi, sweetie, I can help you with, like, your hair and stuff.
tipe bak ya. Şuradan hemen sivilcelerimizi şey yaptıralım.
Hi, sweetie, I can help you with, like, your hair and stuff.
Evet arkadaşlar, e, şu an buradayım gördüğünüz gibi. Bir dahaki açışımla, açışıma kadar hoşçakalın.
Yeah.
Evet arkadaşlar, e, size çok çok özür dilerim ama
Tired of being left with nothing? Welcome to the ultimate douchebag workout Super Douchey Master Flex!
bir dakika, şu, şuradan şöyle çok özür dilerim arkadaşlar ama
New and improved. The results may vary, may cause monstrous muscle mass, heart failure, reduction of sexual performance, loss of brain cells, permanent muscle damage, tissue damage, blurred vision, extreme migraines, no refunds for sure.
e, çok özür dilerim ama e, oyun bir anda kapandı arkadaşlar.
We are not responsible for any claims whatsoever, and we don't give a damn about you. We really don't care.
Anı, bir anda kazan, kapandı. Ve hani o kadar yüzde yüz yapmıştım. Tam video başlatıyordum ki oyun kapandı arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Bu kadar olsun. En son elimizdekiyle olacak. Kusura bakmayın. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.